İyi değilim, biliyor musun? İyi değilim. Hatta, hatta baştan aşağı kadar kırgınım. Sevin, mutlu ol, gurur duy kendinle. Ama şunu da bil ki hiçbir zaman affın olmayacak yüreğimde. Ben şimdi üzülüyorum ya, benim nasıl üzüldüğümü sen de bir gün üzüldüğünde anlayacaksın. Senin de elbet bir gün dudaklarındaki gülüşlerin kanatılacak. Belki üzüleceksin, belki ağlayacaksın. Bana ikisi de uyar. Çünkü, çünkü her ihtimalde aklına geleceğim. Sen ellerimi bıraktığın gün bendeki o acıyı tahmin bile edemezsin. O günden sonra ayaklarıma yüklediğin tüm duygularıma ellerimin yapamadığını ayaklarım yaptı. Senden gittiler. Artık yavaş yavaş ölüyor ismin dudaklarımda ve tek tek siliniyor hayalin gözümden. Sevdiğim tabaktaki son kırıntılar gibi, sarmaşık gibi saran sevdan çözülüyor bünyemden. Az kaldı, çıkıyorsun yüreğimden. Az kaldı. Ne hatırımda kalacaksın, ne de aklımda, ne de aklımda.